Ay,
Bursa'da şehir metrosunda yüzlerce kişinin gözü önünde dehşet gerçekleşti. Olay akşam saatlerinde Merkez Nilüfer ilçesi Ataevler metro durağı yakınlarında metronun içerisinde meydana geldi. altı ayrı suçtan kaydı bulunan ve Altınşehir metro istasyonunda trene binen yirmi iki yaşındaki işsiz Emre E, yan baktığı iddiasıyla ortada hiçbir sebep yokken işinden dönen otuz yaşındaki Deniz T'ye önce kafa attı, ardından da tek bıçak darbesiyle göğsünden ağır yaraladı. Yüzlerce kişinin gözü önünde cereyan eden olay sonrası bir süre yürüyüp Ataevler metro istasyonunun içinde yere yığılan Deniz T, ambulansla Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Bir meyve suyu fabrikasında çalışan genç adamın çok kan kaybettiği ve sağlık durumunun ciddi olduğu bildirildi. Yaralıya müdahale edilirken yüzlerce kişinin de olayı meraklı gözlerle izlemesi dikkat çekti. Olayı araştıran Nilüfer İlçe Emniyet ve Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri güvenlik kameralarını tek tek inceledi. Zanlının Altınşehir Metro İstasyonu'nda trene bindiği belirlendi. Gün boyu iş arayan işsiz gencin Altınşehir Gıda Sitesi'nde bazı iş yerlerine bilgilerini verdiğinin tespit edilmesi üzerine zanlı yapılan operasyonla gözaltına alındı. Asayiş Şube Müdürlüğü Ağır Suçlar Bürosu'nda sorguya alınan, yaralama ve bazı suçlardan kaydı bulunan Emre E'nin sorgusunun devam ettiği, ağır yaralı Deniz T'nin de ameliyata alındığı belirtildi.